Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. MasterChef jüri üyelerine Acun Ilıcalı'dan zam üstüne zam. Haftalık ceplerine koydukları para öyle basit paralar değil. Acun bizi de gör. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan MasterChef'te bulunan jüri üyelerine bomba bir zam geldiği iddia edildi. Haftalık ücretlerine zam üstüne zam yapan Acun Ilıcalı, sosyal medyayı salladı geçti. Basit paralarla uğraşmayan Acun Ilıcalı'nın yaptığı zamları gören duyan ise, Acun bizi de gör be, yorumlarında bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen MasterChef yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. İlk turların yapıldığı MasterChef'te para konusu bitmek nedir bilmiyor. Geçen sene Mehmet Yalçınkaya'nın, Somer Sivrioğlu'nun dolarla ödemesine sinirlenip tartıştığı iddia edilmişti. Şimdi de Acun Ilıcalı'nın MasterChef jüri üyelerine yaptığı zam ortaya çıktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Mehmet Yalçınkaya, yarışma başlamadan hemen önce yarışma hakkında bir açıklamada bulunarak, ben, Acun Ilıcalı ile hayatım boyunca para konuşmadım. Acun Ilıcalı ile hiçbir zaman için parayla ilgili bir sohbet içerisine girmedim. Hiçbir sözleşmeyi okumadım. İrem Kanan gelir, zaten Acun Bey ile konuşmuşlardır. İrem Bey bana gelip, şefim ne diyorsunuz? Der. Hayırlı olsun derim, sözlerini dile getirmişti. Peki, Mehmet Şef, Danilo Şef ve Somer Şef'e ne kadar zam yapıldı? Sosyal medyada yer alan iddialara göre gelen zamların ardından Acun Ilıcalı, şeflerin haftalık ücretlerinde düzenleme yaptı. Kulislerde konuşulanlara göre Acun Ilıcalı Mehmet Yalçınkaya'ya haftalık altmış bin lira, Somer Sivrioğlu'na elli beş bin lira, Danilo Zanna'nın elli bin lira alacaklar. Yeni zamlarıyla birlikte işlere başlayacak olan şefler herkesi şaşırttı. Birçok kişi ise Acun Ilıcalı'ya seslenerek, bizi de gör be Acun Baba, yorumlarında bulundu. Gündemi sallayan bu zam haberinden sonra gözler şeflerden gelecek açıklamalara çevrildi. Acun Ilıcalı'nın böyle bilgileri gizli tuttuğu bilindiği için bu iddiaların yalan olabileceği de düşünülüyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.